Flamenko'nun süperstarı Grammy ödüllü Estrella Morente İstanbul'daydı. İşte ünlü sanatçıyla yaptığımız özel röportaj.
Van siete niños, Paco, Paco, van siete niños. Van siete niños, camino de Sevilla, Paco, camino de Sevilla, Paco, camino de Sevilla, Paco, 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 van siete niños. Van siete niños, y en uno de los carros, Paco, en uno de los carros, en uno de los coches, Paco, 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 va mi cariño.
Babadan çocuklara devreden bir miras onlar için flamenko.
Ay, que me
Por la vida cada día, me animan a hacerlo, con, a ser mejor persona, me, me incitan a ser mejor persona cada día.
İki tane harika çocuğum var. Onlar beni hayatta daha iyi biri olmaya yönlendiriyor. Mümkün olduğunca konserlere götürmeye çalışıyorum ama daha çok kendi çocukluklarını yaşıyorlar.
Necesito serlo por ellos. Eh, son quienes me esculpen como ser humano.
Olması gereken de bu.
Flamenko kültürünün en önemli ve güçlü seslerinden Enrique Morente'nin yine kendi gibi dünyaca ünlü flamenko sanatçısı kızı Estrella Morente İstanbul İş Sanat'ta konser verdi.
Mil vuelos pasé de un vuelo, porque esperanza del cielo tanto alcanza cuanto.
Me gusta Turquía, me gustan los pastelitos, me gusta la música.
Babam tarih aşığı bir insandı.
Me... No, era algo mucho más fuerte, era no era un viaje de ocio el que a él le gustaba hacer, era un trabajo, trabajaba en las relaciones como seres humanos.
Bu yüzden Türkiye'den bahsederken sadece manzara ve yemeklerinden değil, genel bir bütün olarak tarihinden de bahsederdi.
Estrella Morente, flamenko ile bebekken tanıştı, babası gibi adını dünyaya duyurdu. Güzel sesi ve göz kamaştırıcı performansıyla İstanbullulara güzel bir gece yaşattı.
Se está cocinando, se está escuchando. Yo ayer estaba comprando un kebab y estaba así porque estaba, se escuchaban pa, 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 la, la rumba y los laúdes, la bandura, está la música presente todo el rato en Turquía.
Müziğin hiçbir zaman kültürlere göre birbirinden ayrıldığını düşünmüyorum. Müzik yansıttıklarımız, hissettiklerimiz. Türkiye müzik dolu bir ülke. Her an her yerde müzik var. Burada gördüğüm motifler, duyduğum tınılar yabancı gelmiyor.
Eso va a empezar y luego yo creo que lo andalusí, el, ese punto mmm, nos une muchísimo.
Bana Granada'yı hatırlatıyor. Müzik bizi birleştiren bir unsur.
Es decir, yo he entrado en el ascensor.